Allah rahmet eylesin. Haccac'a karşı çıktı ama hata yaptı. Zaten Said İbni Cübeyr hatalıydır. Alimler de bunu diyorlar. Yani kim halifeye karşı çıkmışsa hatalıdır. Çünkü güç, denge önemlidir halifeye karşı çıkmakta. Bunu gelecek ders işleyeceğiz inşallah. Said İbni Cübeyr'e gelirken Said İbni Cübeyr'in Haccac onu niye başını vurdu? Yani bugün de İslam mahkemesi kurulsa yani Allah'ın indinde bize göre Haccac'ın elinde delil var. Haccac böyle keyfi vurmadı onun başını. Keyfi vursaydı o kadar alim var idi, süser miydiler? Süsmezdiler. Dedi ey Said. Said tabi kaçtı Haccac'tan senelerce. Şu anda tam hatırlamıyorum. Belki 10-15 sene kaçtı Haccac'tan. Yaşlandı. Ondan sonra Mekke halifesi buldu onu Mekke'de gizlenmiş. Zaten Said İbni Cübeyr de gizlenmekten bıktı. Dua etti dedi ya Allah bir gün önce beni hangisi hakkıma hayırlıysa onu bana nasip et. Mekke emiri de Cübeyr'i tuttu, Haccac'a postaladı Kufa'ya. Yağcılık babından. Ne dedi? İşte bak ben sana nasıl itaat ediyorum. Sana en aradığın 10 senelik düşmanını buldum şimdi. Paketledi gönderdi onu Haccac'a. Haccac de ona kızdı. Ya dedi bu yaştan sonra niye getirdin bunu karşıma? Kızdı ona. O tabi mükafat bekliyor. Haccac ona kızdı. Sonra Said'e getirdi. Öyle diyalog tarihte öyle geçiyor. Yani Said'e dedi ki Said'den Allah'tan bir şey arıyor desin git seni affettim. Benim zaten dedi ben Haccac yaşlanmış o zaman. Dedi ben yaşlandım artık istemiyorum kan dökeyim. Said bin Cübeyr de orada hata yaptı. Haccac'a yuvarlak bir söz söyleyip yani ne Haccac'ın elini kana bulardır ne de şey yapardır. Başladı Haccac'tan tartışmaya. O tartışmak önemli değil. Haccac dedi ey Said bende görüşün nedir? Dedi ente adilun ve kasit. Her çeşit dedi o Said geri vites atmış. Ha? Sen adaletli ve kasitsin. Dedi şey dedi oradaki meclis hepsi ettiler yani nasıl? Dedi sevinmeyin dedi. Bu geri dönmemiş dedi. Bu adalet kastettiği ya'dilûne billah. Allah'a şirk koşanları diyor. Ayette diyor. وَالَّذ۪ينَ يَعْدِلُونَ billah.
Kasıt da o ayette onu kast vel kasitune li cehenneme hataba şu anda tam ayeti hatırlamadım. Onu kastediyor yani. Beni övmüyor, beni tam karalıyor dedi. Haccac beliğidir. Ha? Haccac yine boş ver dedi. Ondan sonra dedi eydir ben seni affederim. Ben sana bana bir şey soruyorum. Sen alimsin. Bana cevap ver. Boynunda senin Marvan'ın, Marvan mıydı onun zamanında? Beyatı var mıydı? Evet vardır dedi. Eydir dedi sen nasıl eşteri beyat ettin? Beyat üzerine beyat olmaz. İslam'da bu. He? Nasıl hal ettin onu, bunu beyat ettin? Dedi ettim. Ha yok dedi niye karşı çıktın üzerinde beyat vardır? Dedi çünkü ben eşteri beyat etmiştim. Hop dedi yakaladım seni. İslam'daki beyat etmez vurun boynunu bunu. Yani orada Haccacı zor duruma koydu. Onun için şeytana yardımcı oldu. Tabi bunu Allah böyle takdir etmiş. O da ne dedi? Benden sonra Allah'a kimseye seni musallat etmesin. Biliyorsunuz en son Said'i vurduktan sonra Haccac da birkaç gün sonra vefat etti, öldü. Maksat nedir? Maksat yani Haccac'ın da elinde delil var. Diyor ki halifeyi beyat etmişsin. Nasıl bir de beyat bozdun beyatını? Beyat bozulmaz. Halifeye beyat etsin son. Ne zaman bozarız beyatı? Ne zaman halife küfür emretse. Okuduk ya. E sen niye bozdun gittin başka halifeyi beyat ettin? Hani Resulullah diyor bir tane ümmeti parçalasa onun boynunu vurun kim olursa olsun. E sen eşter kalktı halifeye karşı çıkmışsan onu beyat ediyorsun, halifenin beyatını bozuyorsun. Oradan elinde bir avantaj oldu. Onun için başını vurdu. Onun için orada o zamandaki ehlil hal vel akid haccacı bile ne halifeye şikayet edebildiler, he? Ne mahkemeyle karar verdiler dediler haccac bunu katletti zulmen. Çünkü elinde delil var. İş nereye kaldı? Mahkeme-i Kubra tabiri caizse Allah yanında kaldı. Biz zahire hükmederiz. Evet, onun için şeyin çıkması hataydır. Onun için alimler icma etmişler. Tarihe de bakıyorsan kim halifeye, otoriteye karşı çıkmışsa ümmeti parçalamış, mağlup gelmiş, galip gelen yoktur.
Hazreti Hüseyin de aynı kalıba koyabilir miyiz hocam?
Hazreti Hüseyin'in meselesi daha değişiktir. Hazreti Hüseyin önce üzerinde beyat yokuydur. Hazreti Hüseyin üzerinde beyat yokuydur. Biliyorsunuz Yezid'i beyat etmedi. O yüzden Abdullah İbni Zübeyir kişisi beyat etmediler. Onun için Abdullah İbni Zübeyir halife oldu sonradan. Çünkü beyat etmedi. Neden beyat? Biz olsaydık derdik beyat et sonradan kaytarırız.
Elimize geçti başa. Oğlum beyatın neyi var biliyordular. Onun için beyat etmediler. Onun için Yezid de ısrar ediyordu illa beyat etsinler. Çünkü biliyor beyat etti bağlandı bitti işi. Artık alttan çalışamaz. Hazreti Hüseyin beyat etmedi. İkincisi Kufalılar yazdılar Hazreti Hüseyin'e gel dediler. Senin etrafında toplanalım. Ha? Şey alalım. Hilafeti sana verelim. Sen zaten beyat etmemişsin. Ordu da oluruz. Baban nasıl Muaviye'yle savaş ediyordu? Aynen öyle o konumda oluruz. Bu hatadır tabi. Halife var hatadır. Hazreti Hüseyin içtihad etti. Hata mı yaptı, doğru mu yaptı? Bunu alimler karar verdiler. Onun için Abdullah İbni Umar gitti onunla 50 kilometre yalvarıyor ona. Gitme dedi. Bu içtihadın hatadır. Olmaz. Sabret. Ama Hazreti Hüseyin insanlar ondan sonra Allah Teala hikmeti gereği bir fitne yaratmış. Ümmette kıyamet gününe kadar devam edecek. Hikmeti gereği geldi. İçtihad etti, hata yaptı Hazreti Hüseyin. Hatasının da farkına nerede vardı? Kerbela'ya yetişirken. Kerbela'da Yezid ne dedi? Yezid dedi ki Hüseyin'i koyma, bırakmayın Irak'a girsin. O kadar emir verdi. Çünkü Irak'a girse taraftarları olur, başımıza iş açılır bir de. Fitne çok olur. Hüseyin'i koymayın Irak'a girsin ki biz fitneyi şey yapalım. Hüseyin Irak'a girse fitne olur. Oradakiler içtihad ettiler. Biliyorsunuz Yezid İbni Ebi bir de Şimir bunlar ne yaptılar? İfrat ettiler. Yağcı bunlar. Bunlar Şimir İbni Cevşen. Bunlar yağcı daha yakın düştüler Yezid'e, kalktılar Hüseyin'i sıkıştırdılar. Onun için Hüseyin baktı bunların niyeti kötüdür. Dedi, Hüseyin dedi ben üç öneri veriyorum size. Siz beni halifenin emri yoktur Irak'ı Kerbela'ya Kufa'ya sokmayın. Evet dediler. O zaman dedi Hüseyin radıyallahu anh dedi üç öneriyorum. Üç şey öneriyorum size. Yen beni gönderin cepheye. Bir cepheye savaş edeyim. Müslümanların ordusu nerede? Bukhara'da, Tacikistan'da neredeyse oraya gidiyorum. Orada cepheye gönderin beni. Yani Rum cephesine. Bizim buraya Malatya'ya filan. Yen de beni bırakın geri geleyim. Dönün Medine'ye. Yen de üçüncü beni gönderin halifenin yanına. Ben halifeyle anlaşırım.
En güzeli de budur değil mi? Gitsin halifenin yanına, halifeyi yen beyat eder, yen orada halife onu katleder, yen öldürür, yen mahpus atar, yen niye beyat? Anlaşırlar değil mi? Çizsi de aklı selimler anlaşırlar. Bunlar da dediler o zaman bırakarım bu geri dönsün. Anlaştılar. Orada bazı fitneciler ki Cemel Savaşı'nı bu fitneciler zamanında ettiler, Suffini ettiler. Küfe ehli onun için Allah Haccac'ı onların üzerine musallat etti. Ne dediler? Ya dediler şimdi Hüseyin dönse biz ne yaptık? Bir şey yapmadık. Nasıl halifenin gözüne gireriz? Ha? Kalktılar ne yaptılar? Dediler biz Hüseyin'e saldıralım. Hüseyin diyeriz bize saldırdı. Hüseyin'i öldürürüz. Biz kahraman oluruz. Halifeye yakın düşeriz. İşte bu vakıa öyle oldu. Doğrusu da budur. Ondan sonra yani Yezid emretmedi öldürsün Hüseyin'i. Ondan sonra Yezid'in Hüseyin'in başını radıyallahu anh'ı götürdüler Yezid'e. Yezid çok üzüldü. Çok ağladı. Bu sabitti tarihte. Bakmayın Şiiler diyorlar Yezid sevindi filan, bunların aslı yoktur. Doğru olan Yezid üzüldü, kahroldu ama Yezid ehli beytini Hüseyin'in aldı. Ali İbni Zeynep Abdin oğlunu ikram etti. Zeynep bacısını ikram etti. Hepsine yatırdı, ikram etti, hediyeler verdi. Böyle mevkibeyle Medine'ye gönderdi. Mal tahsis etti aylık olarak. Tahsis etti devletten. Özür diledi ama Yezid'in buraya yaptığı kadar hiçbir günahı yoktur, hatası yoktur. Ama Yezid'in bir hatası var alimler diyorlar. Sorguya çekmedi. Gel bakayım siz bunu niye öldürdünüz ben size? Bu Resulullah'ın, bu normal adam değil. Resulullah'ın torunudur. Çekmedi. Burada bazı alimler diyorlar Yezid'in de hakkı var. Yezid diyor ki ben bunları sorguya çekseydim bunlar güçlüdüler Irak'ta. Irak ayaklanırdı. O da halife olarak doğru yanlış içtihattı. Onun da bir görüşü var. Ondan dolayı çekmemiş bunları. Korkur. Irak çok fitneydir o zaman. Hatta Haccac geldi Irak yatıştı. Haccac'ın gelmesi bir hikayedir. Onu anlatsak yani saatlerce bitmez.
Rahmet mi olmuş acaba o?
He. Haccac geldi. Onun için Yezid orada hatası sorguya çekmedi. Nasıl Hazret Ali Osman'ı öldürenleri sorguya çekemedi? Neden? Dedi ben Muaviye'ye dedi ben çekemem şimdi. Orduda birçok askerim onlardandır. Ben temkin edeyim devlette, orduda ondan sonra çekeceğim. Muaviye dedi yok. Önce kan sonra itaat. Kanı yerde kalmaz Osman, ben amcasının oğluyum.
İşte aynen Yezid içinde bunu diyorlar. Evet, bu da huruc meselesi budur. Evet.
Hocam o biat edenler katletmiyor mu şeyi Hazreti Hüseyin ve ailesini? Yani sözde Hazreti Hüseyin'i çağıranlar değil mi yine aynı kişiler?
Yok. Hazreti Hüseyin'i değil. Ama o orduda, Yezid'in ordusunda, yani halifenin ordusunda, Irak ordusunda Kufa ehli vardır.
Aynı değil mi?
Kufa ehli vardır. Onlar da Hazreti Ali'nin şiasıydılar. Taraftarları Hüseyin'i çağırdılar. Onun için ne dediler Hüseyin'e savaşta? Ya Eba Abdillah dediler. He? Kulubuna ma'aka ve suyufuna aleyka. Kalbimiz seninlendir ama kılıncımız üzerinedir. Ne yaparım? Biz de ne emir kuluyuz diye öyle yani. Öyle dediler. Onun için münafıktiler. Hazret Ali dedi ya ehlel Iraki ya ehlel nifaki ve şikak. Ey Irak ehli, nifak ehli, şikak yani itaatsizlik emir şeyde ehli. Lekad mele'tum kalbi gaydan ve kayhan. Büyük bir sözü var zaten İmam Ali'nin. Benim kahrettiniz, benim hatta o şey dedi ya o ya Emir el Müminin niye Hazreti Ebu Bakır Ömer zamanında bir şeyler yokuydu? Dedi benim onların askerleri benim gibi adamlardır. Benim de askerlerim işte senin ehli Kufe gibi adamlardır. Şimdi anlaşıldı mı? Ortaya çıktı mı? Evet.
Bir de hocam orada Abdullah İbni Abbas mıydı? Abdullah İbni Ömer miydi Hazreti Hüseyin'in gitmesine engel olmaya çalışan?
Hem Abdullah İbni Ömer hem Abdullah İbni Abbas.
Evet, değil mi Abdullah?
Başkası da vardı. Üç taneydiler. O üçüncüyü ben unuttum. Üç taneydiler. Cetme dediler.
Evet.
Yalvardılar. 40, 50, 60 kilo da Mekke'den onunla gittiler. Çoluk çocuğu götürme. En azından sen git bunları götürme.
Evet. Bunlar babana ve abine neler yaptı?
Tabi bunlar böyle hep nasihatta bulundular ama Hazreti Hüseyin Allah'ın hikmeti gereği kilitlendi hedefe. Demek ki Allah böyle yazmış. Bozulmaz. Bir de Resulullah Hazreti Hüseyin'in ölümünü haber vermiş. Nasıl bozulur? Evet. Eydir bu haber, bu hikmet neden? İmtihan tarlasıdır. Hem ondan sonra bugüne kadar ve kıyamete kadar da imtihan tarlası gidiyor. Bak bir kısmı ne yapıyor? Şu anda bütün sahabeyi bundan dolayı tekfir ediyor. Ha?
Evet.
Bu da imtihan. Biz nasıl bakarız buya? Bizim görüşümüz aktardığım gibidir. Ehl-i sünnet bu meseleye böyle bakıyor. Evet.